Herkese merhaba. Geçenlerde bir yazı okudum. Bu yazıda diyordu ki kahveyle aritmatik beyin, kahveyi kokladığınızda aritmatik beyniniz daha da böyle çalışıyor. Yani kahveyi kokladığınızda daha bir sayısal dersler yapabiliyorsunuz ki. Ben de on sayfalık atölyem kitabındaki, matematik atölyem kitabındaki ödevimi bunu yapmak istiyorum. Yeni nesil sorulara geçtik. Onu yapacağım. Baştan söyleyeyim, bu bir Türk kahvesi. Yani öyle garip bir kahve değil. Farklı bir çeşitli kahve değil. Normal Türk kahvesi, düz. Çok güzel kokuyor. Evet, şimdi ben başlıyorum. Kahveyi şu kapına mı döksek diye düşündüm. Dökelim biraz. Yani sonuçta öyle kokluyoruz. Ya da dur, ben şimdi bunu bulacağım. Masaya <laughs> Masaya dökelim dedim ve gerçekten birazcık döktüm. Sıkıntı yok, sonra ben onları temizlerim. Şöyle biraz kitaptan da uzağa koyalım. Evet. Böylece kokusunu da alırız. Koklar. Oh oh mis, çok güzel kokuyor. Tamam, güzel. Tamam, çok gayet iyi oldu bence. Şimdi ben başlıyorum. Kronometreyi tutmak için bir dakika bekleyin. Neden kronometre tutacağımı sorarsanız da çünkü eski yaptıklarımdan şimdiki yaptıklarım arasında bir fark olacak mı? Bunu belirleyebilmek için.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Soruyu daha önceden çözmeye çalışmıştım, çözemedim. Şimdi kahveyi kokladım. Oh. Kahveyi kokladıktan sonra, nasıl kokladık ne ya? Kahveyi kokladıktan sonra gerçekten bu soruyu yani beşin üstünde çözmüşümdür. Çözmeye çalışmışımdır ki çözememişimdir. Şimdi kahveyle birlikte gerçekten işe yarıyor bu. Kahveyle birlikte kaç dakikada çözdüm tahmin edin. Elbette iki dakika. Tam iki dakikada çözdüm. Evet, bazılarınız için e, bir soru nasıl iki dakikada çözüyorsun, çok fazla değil mi diyebilirsiniz. Ama bakın gerçekten bunlar zor sorular. Bunlar yeni nesil karman çorman sorular. O yüzden ya da bana zor geliyor yani. Bence zor bir soru bu. Ve ben bunu çözememişken kahveyle birlikte iki dakikada çözmek bence güzel. Kahve işe yarıyor. Kahve çok işe yarıyor. Şimdi neyse, ben devam ediyorum. Şimdi yani kahvenin bunu yaptığına inanmak istiyorum ama doğru olabilir mi onu bilmiyorum. Yani tamamen psikolojik de olabilir. Ee, çünkü bir kahve sadece bu. Ama işe yaradı mı? Ben de biraz işe yaradı ve ben de ona inanmak istiyorum. Bence güzeldi. Şimdi videomda bana daha önceki bir videomda e, yorum yazmanızı istemiştim ve sizin yorumlarınızı okuyacağımı söylemiştim. Başlayayım. Ice Killer, Zeynep Gülşen, Naz, Elmalı Turta Günlükleri, Ecrin Sıla, Cemre Toprak, Ecrin Öğüt, Al Bayraktar, Feridun Kurt, Melek Şengül, Ceylin Gözgenç, Beyza Ceylan, Yusra Aksoy, Kübra Ingresus Voltaris, <laughs> Hera Bryan, İlknur Study Blog, Yakup Kayakıran, Elif Multi, Nisa Coşkun, Güneş Akan, Azra Altın, Altınbay, Liza'mın saçı Sema Ünal. Yorumlarınız için herkese çok teşekkür ederim. Ve bunları sırasıyla devam ettireceğim. Bana daha da yorum yazarsanız ve yorum yazan kişilerin adlarını okumaya da devam edeceğim. Atladıklarım ve adını tam okuyamadıklarım varsa kusura bakmayın. Atladıklarımı da bir sonraki videomda yorumlara yazarsanız bir sonraki videomda sizin de adınızı okuyacağım. Bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayıp like atmayanlar veya unutanlar hemen şuradan abone ol tuşuna basmayı, like atmayı, istek videonuzu yorumlara yazmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.